Ben bu gösterimle şimdi kendi bildiklerimi, güreş, Greco-Romen güreşi hakkında kendi bildiklerimi ve aynı zamanda bizim Sovyet güreşçilerinin kullandıkları, uyguladıkları oyunları size göstereceğim. Bu bilgiler hazinesinden ümit ediyorum ki sizin Türk Greco-Romen güreşçilerde faydalanacaklardır.
Как пробить защиту все?
Şimdi savunmayı savmak, savunmayı def etmek nasıl olur? Önlemek nasıl olur? Bakın. Durduk şimdi. İkinciyi düşünelim.
Şimdi bak ikinci, evet. Oradan söyle şimdi.
Düşünelim bakalım.
Hazır. Dur, dur, şey yapsınlar.
Hazırlık.
Так, вот защита.
Şimdi bu müdafaa. Bak şimdi bu müdafaa. Karşı taraf müdafaa yapıyor. Ben çekiyorum. Evet.
Стоп. Значит, создать давление.
Şimdi bastırıyoruz. Açın.
Создать давление.
Bastırıyoruz. Bastırmak.
Да. И резко упасть на колени.
Yaptırıyor. Ve birden aniden diz çökmek.
И потянуть как можно мощнее руку вниз.
Ve güçlü bir şekilde eli kolu aşağıya çekeceğiz.
Еще раз попробуем.
Şimdi bir daha gösteriyorum.
Ногами создаю давление, руками полностью.
Ayaklarına bastırıyorum, elimle tamamen bastırıyorum, ayak ve ellerle.
И резко, резко.
Ve aniden kolu aşağı çekiyorum.
Oradan bak işte burgulara geçiyor. Стоп.
Tamam. Bir basit buradan nasıl tutacağım? Ayağımın
Руками держу, двумя руками за руку.
iki elimle onun ellerini tutuyorum. Ayağımı da böyle ayağımın önüne koydum içine. Çekiyorum.
Создаю давление также.
Yani gene bastırıyorum.
Давление создаю.
Devamlı bastırıyorum. Çekiyorum.
Давление.
Devamlı baş koyup çekiyor.
Стоп. Сейчас смотрим. Теперь как швунг за голову.
Şimdi
Швунг за голову.
başını kol altından geçirip başı tutmak.
Вот такое положение.
Koltuk altından tutup bu durumda
Так?
başa vurmak. Evet. Elemse.
Это, не падайте, скажите, за чуть-чуть все.
Yani siz düşmeyin. Yani ben bırakmayacağım zaten.
Чуть-чуть стоите, потом страха падаете.
Yani böyle o durumda bırakıyorum. Yani durma, düşmeyin, öyle durun. Heh. Bu şekilde.
Все.
Bir daha tekrar ediyorum.
Сейчас в современной борьбе очень важно уметь взять за голову.
Yani şimdiki güreşlerde en önemlisi başından çekmek, tutmak.
Здесь и активность, здесь можно выбрать и баллы.
Burada aktivite var. Orada not da alabilirim, puan da alabilirim.
Еще раз показываю.
Yeni güreşte bunlar esastır durumlar. Bakın şimdi. Çekiyorum.
И нога назад идет, не впереди, а сразу назад идет.
Ayaklar önden arkaya gidiyor. Hemen arkaya çekiyor.
Еще раз показываю.
Hemen arkaya.
Оттуда.
Buradan şimdi arkaya geçiyor.
Rüstem onun bu taraftan girsin tamam.
Bunu verelim.
Bak oradan kolu şey geçti.
Kolu üstte tutuyor. Bu tutmaktan geçiyor.
Tamam şimdi durdurabilirsin.
Так, это показали. Так, а теперь проход на туловище.
Şimdi gövdeye geçiş.
Проход на туловище.
Gövdeye geçiş. Şimdi böyle tuttuk. Çektik. Hemen gövdeye geçtik.
В этом приеме важно сделать толчок ногами.
Bu tutuşlarda yani ayaklar itme gerekli itmeye bağlı ve
А рукой надо отбить его туловище.
eli
Рука должна как бы
çekip kamçı gibi.
свободно, как плетка должна быть.
Kamçı gibi el yapışacak gövdeye.
Вот это движение, свободно, вот.
Serbest tutup kamçı gibi saracak gövdeye.
Вот это движение.
Ani sar.
Еще раз.
Bir daha tekrar ediyoruz.
Если он уйдет за ковер, значит дадут очко и предупреждение.
Eğer minderden çıkarsa bana not verecekler, puan verecekler, onu da ihtar verecek.
Если он не уйдет за ковер, значит я его переведу в партер.
Eğer o kaçmazsa yere düşecek, indirecek.
Еще раз покажу.
Şimdi tekrar göstereyim.
Смотрите, как ноги работают.
Bakın şimdi.
А вот все.
İterek sarılıyorum ve alıyorum.
Так, стоп. А теперь делал.
Şimdi
Я покажу, как делал Давидян. Может быть, точно не сумею сделать, как Давидян, потому что...
Davidyan gibi Davidyan nasıl yapıyor göstereceğim ama belki tam yapamam.
Да. Давидян очень, это двукратный чемпион мира, чемпион Европы.
Birkaç defa dünya şampiyonu oldu, Avrupa şampiyonu oldu.
И многим он, хорошим спортсменам, сделал этот прием.
Ve daha birçok onun gibi iyi sporcular bu oyunu kullanıyor.
Также создаю давление.
Yani gene böyle bastırıyorum.
И смотрите, как идет. Рука вверх.
Bakın, bakın ayağım ve elim nasıl kalkıyor. Omuza alıyor.
Еще раз показываю.
Bir daha tekrar ediyorum.
Тихо показываю.
Hafif yardım söylüyorum. Ağır tutuyorum.
Когда поднимаю руку, в это время подбородок.
Kaldırırken dönüyorum. Elimi kaldırırken dönüyorum.
Даю давление, видите?
Görüyorsunuz, bastırıyorum. Ondan sonra yani karşı koymasın diye bastırıyorum. Ondan sonra.
Отсюда.
Burada şimdi gene kolda.
Если я его беру за руку, и он старается убрать эту руку.
Ben elini tuttuğum zaman karşı taraf elini kurtarmaya çalışırsa
Убирай руку. Убирай. Убирай вот так.
elini kurtarmaya çekerse o zaman gövdesine sarılıyorum.
Да. Если он убирает, здесь проход на туловище.
O zaman da böyle gidiyor.
Я начинаю тянуть руку. Ясно, что он для того, чтобы я ему не сделал прием, он захочет убрать руку.
Şimdi çekmeye başlıyorum. O da karşı gelecek. O da elini çekmek isteyecek.
В это время надо использовать это и взять за туловище.
Hemen o durumdan faydalanmak lazım. Tekrar tutmak.
Использовать этот момент. Вот он.
Yani bu durumdan faydalanıp gövdesine.
Оп. Так, еще раз показываю.
Şimdi bir daha göstereyim.
Давление. Начинаю забирать руку, он убирает руку.
Sıkıştırıyorum, sıkıştırıyorum. O elini çekmeye çalışıyor.
Убирает. Вот он.
Elini çekmeye çalışıyor, alıyor. Bu şekilde.
Помнить надо, для того, чтобы получился прием, это надо нацеливаться на то, чтобы свалить его.
Yani bu durumda tam bu oyunu uygulamak için muhakkak onu yatırmak lazım.
Свалить. Нацелиться, свалить его, как бы, сбить.
Yani hedefimiz onu bastırıp yatırmak olacak.
Если ты начинаешь подхватывать его,
Eğer böyle onu tutmaya başlarsan
то скорость гаснет.
o zaman sürat azalacak.
Еще раз показываю.
Bakın.
Вот он убирает руку, убирает.
Bak o çekiyor elini.
Вот, вот.
Çekiyor.
Если он, видите, в него, если он устоял, значит, я его поднял.
Hemen. Eğer karşı korsa kaldıracak.
Так, стоп.
Karşı koymazsa yapılacak.
Проходы на туловище.
Şimdi gövdeye geçelim.
Есть проходы на туловище с расстояния.
Şimdi gövdeye geçişlerde, tutuşlarda, gövde tutuşlarında birkaç usul var. Birisi mesafeden başlıyor. Yani ayrı uzaklıktan giriyoruz.
Вот издалека.
Uzaktan mesafe var.
Расстояние. Подожди, как?
El atıyorum.
Отбиваю локоть в сторону.
Böyle vuruyorum. Yani onun şeyini, dirseğini yana vurup gövdesine geçiyor.
Медленно показываю.
Şimdi yavaş gösteriyor.
А плечо быстро стараюсь быстрее подвести плечо, как можно быстрее.
Aniden yani
Для чего? Для того, чтобы он не вернулся.
en
Если я не подведу плечо, он вернется.
çabuk şekilde dirseğini yukarıya kaldırmaya çalışıyorum. Çünkü eğer kaldırmazsam o döner. Dönmesin diye ani kaldırırsa süratle kaldırıp gövdesine.
Быстрее подвести плечо и заполнить это место для того, чтобы он не вернулся.
Yani o yerden derhal giriyor. Bak. Hemen orayı boşalttığım an vücudumla orayı dolduruyorum ben. Karşı koymaması.
Еще раз показываю.
Tekrar göstereyim.
Еще раз показываю.
Bir daha göstereyim.
Рука идет.
El. Böyle geliyor.
Она не сверху, она не сверху удар.
Yukarıdan değil.
Иначе он оттолкнет меня, оттолкни.
O iter beni sonra karşı gelir.
Оттолкнул, раз, я ее.
Yukarıdan asla.
Раз, оттолкнул, и все.
Yani aşağıdan biraz da tekrar ediyorum.
Она должна
Yani esas gayem burada onu yere indirmek. Şimdi bunu karşı koyarsa o zaman hemen yakalayıp kaldırıyor.
об этом.
Gayemiz yere indirmek.
Еще раз показываю.
Tekrar gösteriyor.
Работать. <laughs> Так.
Ha, ne güzel yazıyorlar.
Значит, показываю расстояние.
Şimdi şöyle vuruyorum.
Это потом.
Sonra.
А как учить? Учить ребятишек.
Şimdi çocukları nasıl öğreteceğiz?
Ну, поставили вот так руку.
Bak. Böyle elini böyle tutturacaksınız onlara.
Вот такое движение. И чтобы они поняли, надо отвести локоть в сторону.
Bu şekil. Yani hani hatırlatacaksınız. Onu şeyi, dirseğini yana götürmesini göstereceksiniz ve aniden nasıl tutacağını göstereceksiniz.
Видите, отвел в сторону. Отвел в сторону. Отвел в сторону и проход. Стоп.
Şimdi gövdeye geçiş yine.
Нагружая руки.
Yani elleri basıyorum ellerine.
Нагружая руки, ясно, что он будет освобождать.
Tabii o kurtaracak tabii.
Вот, он освобождает.
O kurtarıyor, kurtarıyor.
В это время используется.
Yani elini asılıyorum, kurtarırken gövdesine sarılıyorum.
Нагружая, видите, нагружая руки.
Yani sıkıştırıyorum, bastırıyorum, bastırıyorum. Hemen o açarken ben hemen gövdesine geçiyorum. Oldu.
Tekrar.
Так, а теперь
Şimdi.
вот так. Нагружаю, видите, руку
Şimdi bastırıyorum bakın. Bastırıyorum.
правую руку нагружаю вниз.
Sağ kolunu onun aşağıya bastırıyorum.
Ясно, у него мысль, у него сразу рефлекс срабатывает такой, чтобы как бы поднять руку.
Yani onun refleksi icabı yani o da yukarıya çekecek.
Я вниз нагружаю, он вверх. Вот это надо использовать.
Ve ondan ben faydalanacağım.
Вот это он поднимает руку, поднимает руку.
Yani o çekerken yukarıya çıkaracağım.
Смотрите.
Ben de gövdesini refleks olarak zaten o çekmek zorunda.
Еще. И то же самое, руки должны как плед.
Ve gene de benim ellerim böyle ani süratli bir kamçı gibi saracak beni.
Свободно должны руки. Видите как? Нагружая она.
Bak, bastırıyorum hemen.
Еще раз.
Tekrar bastırıyorum. O yukarı çekiyor. Hemen gövdesini.
Это делал хорошо очень Сапунов Геннадий Андреевич.
Sapunov bu oyunu güzel yapıyor.
Этот прием здорово делал.
Çok güzel yapıyor.
Это его прием.
Onun usulü.
Видите как?
Bak, bastırıyor.
Нагружает. И смотрите,
Bastırıyor güzelce.
используя, что он поднимает руку.
Ve o geçti karşı tarafa kaldırınca elini o da.
А теперь бросок. Так, это мы сделали проходы. Это сбоку сделали. А, теперь из-под руки.
Şimdi el altından, koltuk altından tutma.
Проход из-под руки. Нагружаю голову.
Bastırıyorum, öne çekiyorum, çekiyorum, başı yüklendi.
Нагружаю голову. Нагрузил. Ясно, у него по инерции он сразу начинает поднимать голову вверх.
O tabii ki yani yukarıya başını kaldırmaya çalışacak.
В это время
Bu arada çekiyorum, kaldırıyorum artık.
еще раз.
Şimdi bakın tekrar ediyorum.
Нагружаю. И смотрите, как руки идут.
Başını sıkıştırıyorum, omuz bakın elime, elin tutuş şekli.
Не вот тут вот, а вот.
Daha oradan değil, buradan yukarıdan, yukarıdan atıyor.
Еще раз.
Bir daha tekrar edeyim.
Связка какая, видите?
Görüyorsunuz nasıl bağladı.
Проход.
Aniden böyle sardı, kaldırma.
И уже все поднял сразу.
Aniden gene sarıyorum birden.
Сразу поднял ноги.
Yani hiç bağlantıyı kesmeden.
Так, и если вдруг
Şimdi aniden mesela o yani eli böyle sıkışmış.
у него рука зажата, ясно, что я вот это движение не сделаю.
O zaman
Şampiyonu da
Смотрите, ноги как идут.
bakın ayaklar nasıl tutmuş.
И смотрите, сразу одновременно поднимаю плечо его.
Ve aynı zamanda omuzunu kaldırıyor.
Вот, и идут ноги, видите, как идут, не останавливаются.
Ve itiyorum ayaklarını ittirmeye devam ediyorum ve yapıyorum.
А близко я к нему подхожу, близко подхожу, не боюсь.
Yakına geliyor.
Почему не боюсь?
Çekinmiyorum.
Да потому что он возьмет за туловище, бери за туловище.
Gövdeyi tut. Tut gövdeyi.
Я всегда оттолкнусь.
Ama ben itiyorum o tutarken.
Вот за счет этого блока.
Çünkü o
Видите, оттолкнулся и все.
yakından olduğu için bu şekilde çekinmiyorum o beni tutar diye.
Я не боюсь, что он меня захватит.
Çünkü yakın.
И в то же время ноги близко стоят.
Ve aynı zamanda ayaklarımı yakın tutuyorum.
И туловище ему близко.
Gövdemi yakın tutuyorum.
И в то же время безопасно.
Ve aynı zamanda bu emniyetli de. Yani ondan çekinecek bir durum kalmıyor.
Еще раз показываю. Теперь с этой стороны.
Bakın işte yakından tutunca çünkü giriyorum ayaklarımı.
Оп, видите как? Видите, как прижато все, голова прижата все.
Bakın baş nasıl sıkışmış görüyorsunuz. Gövde nasıl yaklaşmış, ayaklar nasıl gidiyor görüyorsunuz.
Видите, идет нога, не останавливается. Вот она идет нога.
Bakın bu şekilde döne döne.
Значит, если вдруг да, рука здесь, голова здесь, видите, втыкает голову, не дает мне.
Şimdi bak şimdi eli burada. Başı da burada. Ve başını kaldırmasına vermiyor imkan.
Не дает мне, видите. Значит, тут, моя голова должна ниже. Сразу раз, опа, и поднял.
Benim başım aşağı iniyor. Kaldırıp alıyorum çenesine, ondan sonra bak
Вот не дает.
Koltuk altından girdiği zaman
başını çekiyor mesela.
Моя сразу голова.
Başını bırakmıyor. Ben içine giriyorum alttan.
kafayı kafasına veriyor.
Baştan sıkıştırıp çekiyorum.
И иду. Тут прижимаю.
Ve sıkıştırıyorum. Başını alta sokuyorum çenesi.
Так.
Şimdi başka oyun.
Бывает не силовой, а такое скручивание.
Mesela güç ver.
Быстрое, быстрое скручивание.
Süratli ve güç kullanmak şartıyla sıkıştırıyorum.
За счет чего? За счет быстрого поставления ноги вот такой.
Yani ayağını aniden tutup ve vurur.
Бывает и такое.
Ani ayak koyup yatırma usulü var.
Это где-то идет силовой, вот это силовой.
Bak ama bu güce bağlı.
А это за счет темпа.
Ama burada da tempo söz konusu. Burada güçten çok tempo.
За счет темпа.
Sürat.
Так, а теперь покажу проход, не проход, а перевод.
Şimdi
Перевод за руку.
Şimdi elden geçişe, tutuş geçişine bir tutuş.
Один из переводов. Нога должна вот
Bak ayak orada olması lazım.
видите, где нога? Вот.
Burada.
Руки вот.
Kendi ayağı devamlı rakibe düşünüyor.
Eller de şöyle tutulacak.
Öndeki ayak.
Evet. Böyle çekeceğim.
Мощно
Yani süratle, güçle çekeceğim.
направляя руку.
Yönlendiriyorum eli süratle aniden yatırıyorum.
Мощно. А в переводе очень важно, очень важно.
Çekip aniden. Yani bu geçişte yani koşuya çıkış durumu önemli.
Стартовое положение. Стартовое положение. Стартовое положение.
Dizler bükülüyor ve yaylanıyor.
Как перед бегом, так и перед переводом.
Sanki ben koşuya çıkıyormuşum gibi yapıyorum ve çektiğim zaman, yani çektiğim zaman
Вот видите, старт. И когда перевожу, надо грудью как можно быстрее заполнить. Быстрее заполнить, чтобы он не вернулся.
süratle göğsüme yapıştırıyorum.
Рукой не вернулся.
Elini döndürmesin diye göğsümü hemen yanaştırıp yapıştırıyorum.
Сразу, оп.
Aniden sonra nasıl onu yatırmak için uğraşıyorum. Onu düşünerek hareket ediyorum.
Теперь с этой стороны. Ага.
Şimdi bu taraftan göstereyim. Bakın ellere.
Видите как?
Sen bilemiyorsun olur.
Evet.
Hı?
Еще раз.
Aniden bileği çekiyor.
Hı hı.
Sen bisiklet çekersin ama.
Просто сбив тоже.
Yani bastırdım.
Смотрите, тяну руку, тяну.
Elini çekiyorum böyle.
А рукой как можно мощно загружаю голову, загружаю голову.
Yani ani olarak güçlü şekilde başı elimden sarıyorum.
Мощно загружаю голову. Руку тяну, а рукой загружаю голову.
Eli çekiyorum ve bu arada güçlü şekilde başı yükleniyor.
Загружаю это. Если парень высокий,
Eğer boyu yüksekse o zaman
то это может быть трудно сделать. Значит, надо с комбинацией делать.
zor olur. Zor olur. Ona oyun yapmak lazım.
Комбинация какая? Если парень высокий, я беру за туловище, видите?
Şimdi yüksek olduğu zaman gövdesini alıyorum.
Он убирает туловище.
O gövdesini çekiyor.
Убирает туловище, видите?
Çekiyor.
Он, ясно, что, видите, убирает туловище, сгибает туловище.
Çekiyor. Ve eğiliyor. Eğiliyor. Eğiliyor.
Сгибает туловище. В это время я...
Eğilince ben o zaman başı çekiyorum. Yani bana yardım etmiş oluyor. Boylu olursa bu şekilde.
Если он низко стоит, вот так, низко стоит, вот.
Eğer aşağıda tutarsa başını aşağı eğilirse aniden o zaman da bu şekilde geçiyor.
Значит, мне сразу можно скосить его. С этой стороны.
Geçin bu tarafa şimdi böyle yapalım. Biraz дальше немножко.
Çizgiye git, çizgiye git.
С этой И смотрите, вот держу, держу его.
Ve böyle tutuyor. Böyle tutuyor.
Эти держу в это положение. Потом, если мне надо положить его, я беру за кисть
Sonra eğer yatırmak gerekirse o zaman elini alıyorum, sıkıyorum.
и, видите, перекрываю ему это кислород.
Nefesini bastırıyorum ağzına.
Кислород перекрываю и двумя руками отжимаю.
Havasını kesiyorum ve iki elini sıkıştırıyor.
Нога, смотрите, куда идет. Прямо к голове.
Bak, ayağın başına doğru gidiyor.
Я ему не даю смостить, мостить не даю.
Yani onun
На мост не даю встать.
köprüye geçmesini önlüyor.
Если здесь он идет на мост, иди на мост.
Evet. Eğer köprüye geçerse mesele olmaz.
Видите, идет на мост встать, а тут-то я не даю ему на мост.
Ben daha böyle ayağımı korsam imkan bulamıyor.
Нога мешает.
Ayak mani oluyor ayağım.
Иди на мост.
Ayağım mani oluyor. Köprüye geçemiyor. Bu şekilde tutmak.
Значит, ясно, если он высокий,
Şimdi anlaşıldı değil mi? Ayakta böyle ben çekiyor kendimi.
видите, я беру за туловище, он убирает.
Ben sarıldıktan ondan sonra böyle
За туловище.
gövdede, ondan sonra böyle sıkıştırıyorum. Fırsat vermiyorum. Köprüye geçemiyor. Nefesi kesiyor.
Положение.
Şimdi şöyle bir durum var.
Тут Геннадий Андреевич Сапунов.
Gene Gennady Andrei Sapunov'un bir oyunu.
Такой главный тренер сборной СССР.
Şimdi o Sovyetlerin baş antrenörü.
Да, он делал вот такой положение.
Onun oyunu şöyle.
Двукратный чемпион мира.
Dünyada iki defa dünya şampiyonu oldu.
Он, комбинация у него такая была. На туловище.
Böyle bakın şimdi.
Он убирает ноги.
Bakın şöyle ayaklarını çekiyor.
Убирает ноги.
Karşı taraf o da kaldırıyor.
Еще раз.
Tekrar ediyoruz.
Идет на туловище.
Geliyor, geliyor, kaçıyor.
Я сошел.
O zaman alttan.